Evet.
Evet, bakalım sırlama yapmış mı arılarımız?
Tamamen şekersiz ballarımız arkadaşlar.
Bir saniye şey gelsem.
Evet. Çıkar bakalım Ali Bey. Ne var ne yok. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, maşallah Ali, oradan süzülür bal.
Evet, Sırlamaya başlamış arılarımız.
Evet. İşte bal. Oradan niye yırtılmış Ali?
Orayı çekerken yırttık.
Çıkartamıyorum. Evet, çok güzel olmuş ha. Evet.
Şimdi kara kovanlarımızı çıkartıyoruz.
Evet, kara kovan dediğimiz arkadaşlar tamamen şekersizdir. Çok güzel maşallah Ali. Bunda kaç tane kara kovan var Ali?
Hı? Az sayıda var.
Hı.
Evet, değerli ballarımızdandır.
Hoppa.
Bu şekilde fazla açmaya gerek yok.
Evet.
Bozuyoruz, arı düzenini bozmayalım. İnşallah hasatta görüşürüz.
Haydi bakalım.